Şu anda Pikachu'yu öldürdüğüm için çok mutluyum. Pikachu'yu öldürdüğüm için, Pikachu'yu öldürdüğüm için, Pikachu'yu öldürdüğüm için çok mutluyum.
Sevgilim şu anda seksi bir mekandayız. Ne düşünüyorsun? Hayat durumum neye bakıyorsun? Aa. Bana psikolojinden bahsediyorsun. Şu anda psikolojin nasıl?
Şu anda Pikachu'yu öldürdüğüm için çok mutluyum.
<laughs>
<laughs> Ya.
Açız. Çok açız. Hiçbir şey yemedik. Ölüyorum. Güzel gözüküyor mu? Fabulous mıyım? Fabulous duruyor muyum? Çok açız. Ee, kuzenim Mehmet Ali'yi bekliyoruz. Böyle büyük insan. O gelecek şimdi, birazdan yemek yiyeceğiz. Öyle. Hadi görüşürüz birazdan. Evet. Kapatır mısın? Kapatmayalım.
Bugün, bugün iki yüzüncü video.
Evet, iki yüzüncü video ve otuz bininci abone kutlaması. otuz bini gördüm.
Evet.
Bir de iki yüzüncü video bu.
Bunun için özel bir şeyler planladık sizin için.
Evet.
Uuu, sonuna kadar izleyin.
Gün içinde çok şey yapacağız. Bahsedeceğiz, bir şeyler olacak. Öyle görüşürüz. Kuzenim Mehmet Ali ile buluştuk.
Sabri bari farklı bir şey yap. Her yaptığında <laughs> itiyorum.
Al.
Hayır.
Bizi şimdi Hero Select denen dükkana götürmeye çalışıyor figürcü. Ee, ama kaybolduk. Nişantaşı'nda. Aa, kaybolduk. Ama etrafta zengin mağazaları var. Kendimi zengin gibi hissediyorum. Ama hiçbir şey alamıyorum çünkü etiketler çok pahalı. Neyse. Manyak olabiliriz. Ne? Ne?
Ya ne
Ne? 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 Ne oldu? Ne oldu? He? Oo, ne haber?
İyi.
Ne durumdayız?
Yorulduk birazcık, hala bulamadık Hero Select'i. Ama
Şimdi Nişantaşı'nda gezdik.
Her şey kontrol altında ya, sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok.
Daha ayakta duramıyor.
Tamam, sıkıntı yok. Şuradan gidersek bence bir şey.
Ne taraftan havalı bir general gibi gösterir misin?
Şu taraftan eğer gidecek olursak ve hesaplamalarım doğruysa, ki son yarım saattir hesaplarımda hata çıkmıyor.
Geçen sefer değildi.
Bir deneyelim oradan ya.
Biz böyle geziyorduk, değil mi? Geziyorduk.
evet, biz geziyorduk böyle saçma sapan insanlar.
Böyle garip insanlar gördük. Garip insanlarla karşılaştık.
Bilmiyorum ya. Bak sonra o da oradan bizi çekiyor, bir şeyler yapıyor.
Allah Allah, anlamadım. Bunlar kim? Tövbeler olsun. Egan abi. Egan abi.
Baba abi.
<laughs> Baba abi mi?
Babam da abi.
Babam da. Abi. Kuzen.
Efe, ah derin.
Bizi Taksim'e mi getirdin saatlerce dolaştırıp?
Evet, sizi Taksim'e getirdim. Saatlerce dolaştırdım ki sizi hazırladım. O kadar sürede Sabri, Dost ve Rüçhan bizi beklediler.
Ha evet. İki, iki saat boyunca dükkanı bulamadık. Dolaştık. İki saat, iki saat boyunca bulamadık.
Oğlum o saatte, o saatte yemek yiyorduk abi. Dükkanı bulamadılar.
Ben niye çıkıyorum? Öyle işte.
İki buçuktan beri değil, üçten beri.
Rüçhan da var. Ama kanalı yok. <laughs> Yine üç. <laughs> onuncu da kupa vereceğim. Öyle. Şimdi Taksim'de Beyoğlu falan böyle yürüyeceğiz. Hadi böyle.
Şu anda çekme ama.
Tamam, seni çekmiyorum şu anda.
Yalan konuşuyorsun.
Kesinlikle çekmiyorum şu anda seni.
Yalan konuşuyorsun.
Oha, sandalye geldi. Sabri. What are you doing? Erkan abi.
Dost abi kaç.
Oha, bir sandalye.
Bu sahnede Rüçhan anlamadığımız triplere girdiği için onun sesi yerine Yunus seslerinin tadını çıkarın.
Bir de biri daha vardı benim ya. Dost abi.
Sanırım kuzenin sattı bize.
Merhaba. Ay abi şey sana kamera ayrı bir... Ay. Üç boyutlu yapayım mı oraya? Parmak, böyle parmak girsin bir anda seyirci.
Ay ay parmak
Böyle abone ay dost abi ne yaptın gözüm ya. Fotoğraf çekmiyorum şapşik. Merhaba kuzen.
Merhaba kuzen.
Beni gezdireceğim bugün biraz daha.
Gezdirdim zaten, daha neyine gezdireceğim.
Oo.
Aman tanrım.
Abi bu canlı.
Buzdolabına koyup bir hafta daha dursun diyelim mi?
Şerefe.
Aha, biz entel entel şeyler içiyoruz. Ne içiyoruz?
Çay.
Ne içiyoruz? Sen ne içiyorsun?
Kış çayı.
Taf diye bir film vardı geçen seyretmiş miydim?
İlk vlogda da sırf bu aletleri kullandık şimdi yine kullanıyoruz.
Evet, biz çünkü kış çayı içmeyi bayağı seviyoruz galiba.
Bayağı British olduk.
Bayağı. Bir de bir ufak bir hasta olacak gibiyiz de ondan.
Ne?
Ne haber? <laughs>
Dramatik dönüş yaptım.
Direkt onu...
Erkan abi sigara içiyor. Tabii rasta şapkayı taktı. No woman no cry.
Oraya şey koysana eline.
Aslında burada ot var.
Çiçek koysana böyle. Çiçek böyle hareket ediyor.
Öyle yaparım muhtemelen.
Bir ara televizyonda da yapıyorlardı öyle çünkü.
Rüçhan'ın bardağına çiçek koyarım. <laughs> Dost abinin kendisi bir çiçek zaten. O da, bu da Kardelen ismi çiçek.
Çok komik kerata.
Beni çok güldürüyor.
Şapşik. Söyle, güldürdüğüm için sevinçsin ha.
Evet.
Senin canın sağ olsun. Dönerken şampiyon kokoreçe geçeceğiz.
Şampiyon olacağız.
Orada midye yiyeceğiz.
Şampiyon olacağız.
Arkamda insanlar var.
Şampiyon olacağız.
Tamam. Merhaba, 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 merhaba.
Hmm.
Sabri merhaba. Merhaba.
Sabri'yle yan yana duralım.
Evet.
Evet. Yedi farkı.
Oo.
Sabri çıkar kafandakini.
Ne?
Çıkar kafandakini.
Ah.
Ya zorlasak abi kardeş çıkar var ya.
Çıkar çıkar.
Yani problem değil benim.
Tren geliyor. I like trains.
Kaç.
Rüçhan ve dost abi yürürken kuzenim girdi. Oradan kız arkadaşım da girdi. Sabri yanımda, kamera elinde.
Ay çok yakın. La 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 la.
Hopluyoruz gidiyoruz onlara. Uzakta onlar. Elini kaldırdım Ali. Şimdi garip şeyler.
Aman tanrım.
Turkcell logosu. Hayamına koyayım. Reklam gibi be. Videoya. Mehmet Ali'nin tanıdığı çıktı.
Keman nereden çıktı?
Aa, kuzenim çıktı. <laughs> Merhaba.
Bizim zeki kuzenimiz.
Koştum gidiyor.
Diyeceğim sana. beş miydi yok? beş miydi?
beş beş üç.
beş değil mi? Tamam. İstiklalde şiddet.
<laughs> Sonra yumruk attık sevgisi.
<laughs> Bu neden hep oldu bugün abi?
Lanet olsun.
Lanet olsun.
Öyle işte. Neyse Sabricim. Şimdi biz buradan yavaşça gidiyoruz.
Gitmeyin.
bin iki yüzüncü video.